Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün zeytinliğimizdeyiz arkadaşlar şöyle. Zeytin bahçemizdeyiz. Bugün zeytinlerimize ilaç atacağız arkadaşlar. Gübre atacağız böyle. Sıvı gübre yapraktan. Malzemelerimiz burada. Zeytinlerimiz artık tomurcukta. Ondan dolayı e, pamuk yaptı arkadaşlar zeytinlerimiz. E, yukarıda da, da pamuk vardı. Biz burada var mı bilmiyorum. Bakmadım daha tam olarak. Göstereyim varsa. Şöyle filiz artık tomurcuk yaptı arkadaşlar. Çiçek açacak artık zeytinlerimiz. E, pamuk yapmasınlar hem diye fazla pamuk ilacı atacağız arkadaşlar zeytinlerimize. Böyle zeytinlerimiz şimdi. Şimdi ilaçlamaya geçeceğiz arkadaşlar. Ama size şöyle bir bahçemizi, tarlamızı göstereyim ben. Ağaçlarımızı göstereyim. Ha, ayvalarımız arkadaşlar bu sene güzel bir ayvamız gerçekten. Çiçekleri güzel güzel açtı artık. Döktü. Artık bundan sonra bir ayvalara dönüşecekler artık. Bu da ayva ağacımız böyle. Zeytinlerimiz. Bahçemiz çok güzel arkadaşlar. Otlarımız bu sene fazla olmadı. Biçmeyeceğiz bu sene. Artık koyunlarımıza yediririz buraları. Bu da çam ağacımız var böyle kocaman. Bunları zeytin ekmiştik arkadaşlar. Zeytinlerimizi keçilerimiz yedi. Allah nasip ederse eğer büyük zeytin alacağım buraya bakalım. Bunlar biraz şey geldi böyle küçük geldi. Bir de keçi biraz yaramaz oluyor. Keçiler yiyor ondan dolayı. Ayvamızı görüyorsunuz arkadaşlar. Dalı taşımıyor maşallah. Şu şekilde. Buna çat çumak vuracağız arkadaşlar. Bir çatal çumak yukarı kalksın diye. Dallarından eğilmiş artık böyle maşallah bu sene çok güzel ayvası var. Şöyle göstereyim. Ayva arkadaşlar bu sene artık ayvamız bol. Bir de asma sardı, sarmış arkadaşlar buna. Üzüm de var tepesinde hem bir yandan. Biraz derede arkadaşlar bizim tarlamız böyle içi. Ama çok güzel zeytini yağ oluyor böyle. Her çeşit meyvemiz de var bahçemizde. Asmalar böyle yerde de var asmalar arkadaşlar. Otun içinde kalmışlar, gözükmüyorlar. Böyle göstereyim. Payamlarımızı göstereyim arkadaşlar size. Tepesini görüyorsunuz maşallah bu sene çok güzel payamımız var. Kaç yıllardır yapmıyor arkadaşlar. Belki on on beş yıldır yapmıyor hiç payamlarımız. Bu sene Allah'a şükür olsun yaptı. Çok mutluyuz. Yani yapıyordu arkadaşlar ama yani çok güzel yapmıyordu yani bu seneki gibi hiç yani olmadı kaç yıllardır.
Neyse ben ilk defa bu kadar payam görüyorum yani. Daha bunlar küçük olduğu için payam yok üstlerinde ama. Şöyle bahçemiz arkadaşlar. Şimdi ilaçlarımızı atmaya gidelim arkadaşlar. Atalım artık. İşimizi burada bitirelim. Ben bir, bir tulum attım arkadaşlar. Şimdi ikinci tulumu atacağım. Bunları da atalım, bitirelim işimizi. Daha yukarı, yukarı da atılacak arkadaşlar. Orada atılacak. Oraya. Bitir, daha önce burayı bitireceğiz. Hadi gidelim işimize. Evet arkadaşlar. Ee, ilaç atmaya başlayacaktım ama şöyle size şunu göstereyim. Çok şifalı, çok güzel bir bitkidir. <clears throat> Görüyorsunuz. Kanton arkadaşlar bu. Sarı kantonunda geçiyor işte bu şekilde ismi. Herkesin bildiği kantonun arkadaşlar. Kanton otu. Bunun biz şimdi bu şekilde arkadaşlar çiçek açacak daha bu. Ondan sonra bunu şuradan şöyle köküne kıracağız arkadaşlar. Ee, hakiki doğal zeytinyağı alacak arkadaşlar. Onun içine ıslayacağız ve karanlık bir ortamda arkadaşlar şöyle beş altı ay bekleteceğiz bir yerde. Güzel olması istiyorsanız. Daha erken de bekletebilirsiniz. Biz uzun süre bekletiyoruz arkadaşlar. Ve rengi çok güzel bir yağ çıkıyor arkadaşlar. Ve çok şifalı. Mide rahatsızlıklarına iyi geliyor içtiğiniz zaman. Yaraları kurutma özelliği var. Hemen yağ, yaraları kurutuyor. Bu sefer de bayağı çıkmış arkadaşlar burada böyle kanton otu. Evet, aşağılarda çok da bizim burada da çıkmış. Çok şifalı bir bitkidir arkadaşlar. Yani bizim biz bol bol kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunları böyle çiçek açtıktan sonra arkadaşlar bunları ko kop kökünden koparacağız. Şu bir yarı belinden şurasında. O seneye tekrardan aynı olduğu yerde çıkacak arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi maşallah bayağı, bayağı otun içinde gözükmüyor ama bayağı çıkmış bu sene burada. Hadi ilacımızı atalım. Gübre, üç, iki çeşit gübre koyduk, bir de pamuk ilacı koyduk arkadaşlar. Şöyle set tulumumuzda. Biz buraya kadar attık arkadaşlar, böyle hemen on ağaç on beş ağaç attım ben. Burada bizim otuz yedi ağaç zeytinimiz var arkadaşlar bizim. Bakalım nasip ederse bu sene ekmeği düşünüyoruz biraz da. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Anca dolduruyor arkadaşlar ilacını. Bu şekilde. İlacımızı atalım arkadaşlar ki zeytinlerimiz güzel yapsın. Her yerine erdirmek lazım güzelce. Bunu atmadığımız seneler pek zeytin yapmıyor arkadaşlar ilaçlarını. Çünkü böcek yapıyor, börtü yapıyor. Ondan dolayı olmuyor.
Evet arkadaşlar, bu ağacımızı bitirdik. Şimdi aşağıdaki ağacımıza geçelim.
Ha, şunu atalım anne. İçine koyduklarımızı da söyle de annem ona göre. Yani
İşte normal ziraatten ama bir toz ilacımız var şöyle.
gübre,
Gübre ilacımız. Bir de yapraktan verilen bir de bir de bir de sulu gübremiz var. Bir de pamuk ilacımız var arkadaşlar.
pamuk ilacı var. Hı hı. Üç karışım yaptık üçünü. Yaprakları güzel olsun, meyve tutumu güzel olsun diye. Allah'ın izniyle inşallah güzel Allah'ım olur da yeriz.
Şöyle şimdi. Bugün çok güzel arkadaşlar. Sakin bir hava var. Tam böyle e, ilaç atmadık. Rüzgar da biraz hafiften terse dönüyor burayı. İkinci ağacımızı da bitirdik arkadaşlar. Şimdi üçümüz üçüncüye geçtik şöyle. Şöyle ayarını yapıyoruz arkadaşlar birazcık. Ağaçtan ağaca çünkü değişiyor. Bazı ağaçlar yüksek olduğu için arkadaşlar direkt havaya doğru fıskırtıyoruz. Bazılarını şöyle dağınık dağınık. Biz bunu arkadaşlar böyle yılda iki üç uygulama yapıyoruz. Yılda iki üç defa yaptığımız yılına yetiyor bizim ağaçlarımıza.
Bu da bitti arkadaşlar. Şimdi son kez şuna geçelim.
Bitti mi annem?
Hı?
Bu bitti mi?
Yok daha var hani. Şöyle bir şey yapalım.
Heh. Boyuna göre değişince daha güzel oluyor. Her şeyine varsın damla da pamukçuk yapmaz. Rüzgar öbür taraftan esiyor annem de böyle.
Aynen rüzgar dönüveriyor yani böyle.
Hı hı.
Ondan dolayı.
Rüzgar tarafından değil de tam tersi at. Üzerine gelmesin. Biraz kokuyor ilaç. Bu taraftan at annem.
He?
Bu taraftan at.
O tarafa dönüyor mu rüzgar?
Rüzgar neden böyle oldu bugün? <laughs> Yoldan.
Demin ne güzel yoktu, şimdi birden çıkmıyor işte arkadaşlar.
Aynen. Mesela ağaçlardan da belli zaten sallanıyor. Sabah saati attık attık annem, atmadık. Öğlen sonra ya da saat on on bir gibi böyle oluyor. Rüzgar çıkıyor.
Yani biraz da atması zor olur yani, atamayız.
Hızlı bir şekilde attın mı attın.
Hemen atalım arkadaşlar, işimizi bitirelim.
Bayağı bitirdik ben ya.
Hı.
Şarkındakini attık mı anne?
Buna mı? Şu küçükleri atmadık anne.
Almadık değil mi?
Hı hı, şu küçük dal kaldı. Onu atalım. Azıcık ayarı kaçık herhalde bizim şeyin annem biraz.
Bizim o biraz ayaklarını ya. Bozuldu bizim.
Hı hı.
Yenisi alınacak da işte bu sene idaresi dedik hadi. Hı. Kafayı böyle sen. Evet arkadaşlar. Bayağı bir attık arkadaşlar. Burası komple bitti artık. Sadece iki ağaç mı kaldı arkadaşlar burada sadece. Bunları da atalım. Artık bitirelim zeytin ilaçlamasımızı. Şöyle. Bunlar fidan sayılır arkadaşlar. Fazla büyük değil bunlar. Bu bitti arkadaşlar. Şurada aşağıda bir son ağacımız var. Bunları da attık mı da bitti şimdi. Şöyle. Güzelce atalım arkadaşlar. Zeytinlerimiz güzel olsun. Allah nasip etsin ki güzel yağlarını sıkıştıralım, toplayalım, yiyelim hemen.
İnşallah anneciğim, inşallah. Maşallah bu bademciğimizde de varmış anne, ben bu tarafa.
Öğrencim bunun bir de bademi çok iri oluyor maşallah, öyle iri taneli.
Ay, maşallah maşallah. Ne kadar güzel olmuş bunlar benim maşallah.
Evet arkadaşlar burası bitti. Şimdi yukarı çıkalım arkadaşlar. Orayı da atalım. Son kez. Bugün işimizi bitirelim.
Şöyle dere kenarında bizim tarlamız. Aşağısı dere. Şöyle bir bak. Şöyle.
Evet arkadaşlar, size ben hem bu arada pamuğu göstereyim arkadaşlar. Bak aşağıda fazla pamuk yok diye gösteremedim. Görüyorsunuz. Tomurcukların üstünde sadece pamukçuk var. Bak pamuk oluyor ve tomurcukları bunların. Yakınlaştırabilirsiniz. Bak böyle ince ince. Şöyle bir.
Şöyle. Tam da gözükmüyor. Şöyle.
Beyaz beyaz küçük küçük pamukçuklar oluyor arkadaşlar. Ondan dolayı onlara bu ilaç iyi geliyor arkadaşlar. Yoksa zeytinlerini döküyor arkadaşlar.
Tam da gözükmüyor kameradan.
Çok küçük olduğu için göstermiyordur. Hani ben çekeyim şöyle.
Hı hı. Şöyle.
Şöyle gördüğünüz görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu pamukçuklar zeytinlere zarar veriyor arkadaşlar. Döküyor zeytinlerine. Bak. Şöyle tam tomurcuk bunlar işte. Tomurcuk işte pamuk yapıyor ilaçlar.
Tohum tutmasını engelliyor bu pamuk.
Mesela bu zeytinimiz de bu çok güzel bir zeytin arkadaşlar. Çok iri yapıyor ve siyah yapıyor. Tuzlamalık olarak kullanıyoruz bu zeytini. Yağlık yapmıyoruz yani. Ondan dolayı bu pamuk yapmış şimdi. Şöyle şu şekilde bunu bu pamuklarını ilaçlayacağız arkadaşlar ki pamuk yapmasın. Bu da bir böcek yapıyor büyük ihtimal arkadaşlar bildiğim kadarıyla. Ondan dolayı şöyle. Ondan dolayı bunu atalım böyle ki. Bunları biraz bol atalım arkadaşlar. Bunlar çünkü hasta, hasta bunlar. Bunları biraz fazla atalım arkadaşlar.
Birkaç gün sonra kendiliğinden yok oluyor annem ilacı attıktan sonra.
Anladığını etkisinden yok oluyor.
Hı hı. İnşallah.
Evet arkadaşlar, bugün zeytinlerimize ilaç attık. Akşam oldu. Sırasıyla size söyleyeyim. Önce gübre, hem gübre iki çeşit gübre kullandık. Güzel zeytinlerimiz olsun, tohumlu olsun diye. Bir de e, pamuk yapmasın diye pamuk ilacı attık arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Şöyle güzel manzara içinde kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Hepinize hoşçakalın. Allah'a emanet olun.